Bir tarih yazılıyor. Yıl 1452 Rumeli Hisarı ve yıl 2012 Caprice Gold Sarayı. Fatih Sultan Muhammed Han'ın fetihten önce otağını kurduğu Bayrampaşa'da 7 yıldızlı bir saray yükseliyor. Caprice Gold. Rumeli Hisarı'yla başlayan ve Caprice Gold Sarayı'nın mimarisiyle günümüze taşınan üç muhteşem kule, üç kıtaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğu'nun güçlü tarihini temsil ediyor. Caprice Gold İstanbul.